Evet, eski cami. Şimdi Burmali Camii'ye ilerliyoruz. Evet, Edirne merkezinde yürümeye devam ediyoruz. Şu anda Beylerbeyi Camii tarafı. Karşı tarafta Otel Taşhan. Şurada. Otel Taşhan yer almakta. Evet. Taşhan Otel'in karşısındayız. Üç Şerefeli Cami. Burmali Cami de deniyor sanırım. Bakalım. Evet, oldukça ilginç bir mimari yapısı var. İçine girelim. Evet, Üç Şerefeli Cami 1438-1447 Üç Şerefeli Cami diye geçiyor. Karşısında Sokollu Hamam var.
Annenin yanında kal. Hadi.
Baba, ablam düştü. Bir de onun ayağı düştü. Sonra ablamın da, onun da.
Evet, Üç Şerefeli Camii hakkında bilgi edinelim.
Ablam da.
Üç Şerefeli Camii'nin yapımında 1437 yılında başlanmış, 1447, 10 yıl sürmüş diyebiliriz, tamamlanmış. Camiyi yaptıran Sultan II. Murat'tır. İnşaatı yaklaşık 10 yıl sürmüştür. Caminin mimarı o dönemin meşhurlarından Mimar Müslihiddin, felçli mimarmış. Mimarın yanında ayrıca Şahabettin Usta yardımcı olarak çalışmıştır. Üç Şerefeli Cami 2. Murat döneminin en önemli yapısı, geçmişin ve geleceğin düğüm noktasıdır. Osmanlı cami mimarisinin normal gelişme imkanlarını aşıp beklenmeyen şaşırtıcı bir sanat eseri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yapı 100 yıl sonra Mimar Sinan tarafından yapılan camilerin ana fikirlerini gerçekleştiren öncü olarak fevkalade önemlidir. Üç Şerefeli Cami Osmanlı Devleti'nin 150 yıllık birikiminin sonucu olarak ortaya çıkmış ve o zamana kadar üzerinde fazla durulmayan bir takım gelişme ve yenilikleri beraberinde getirmiştir. Selçuklu mimarisinden Osmanlı mimarisine geçişin ilk örneklerindendir. Şadırvan avlusunun dört bir yanında yerleştirilmiş, her biri farklı boyutlarda, genişlik ve farklı geçiş unsurlarına sahip dört minaresiyle ilk uygulamadır. Bunlardan birincisi cami adını veren üç şerefeli olandır. Bu minare üç ayrı yoldan çıkılmaktadır. Bu uygulamaya ilk defa burada rastlanmaktadır. Birinci yol 1 ve 3. şerefeye, ikinci yol 2 ve 3. şerefeye, üçüncü yol ise sadece 3. şerefeye çıkmaktadır. Minarenin yüksekliği 81 metredir. O zamanlar Osmanlı bünyesinde bu yükseklikte bir minare mevcut değildi. İki şerefli olan ikinci minare baklava motifli iki yolludur. Şu an tabi göremiyoruz bu tarafta. Baklava motifli iki yolludur. Avlunun arka kısmında sağda bulunan minare tek şerefli ve yivlidir. Bu minareden dolayı camiye Burmalı, şuradaki, bundan dolayı Burmalı Cami de denmektedir. Kubbesi bu camiyle birlikte çok kubbeli yapılan tek ve merkezi kubbeli bir yapıya geçilmiştir. Caminin ortasında bulunan 24 metre çapındaki büyük kubbe, ikisi serbest, 4 tanesi duvarlar üzerinde bulunan 6 paye ayak ile taşınmaktadır. Ana kubbe yanlarındaki diğer kubbelerle desteklenmiştir. İç mekanda iki direk bırakılması iç mekan genişletme çalışmalarının bir sonucudur. O tarihe kadar yapılmış en büyük çaptaki kubbe bu merkezi kubbedir. Caminin toplam 9 adet kubbesi bulunmaktadır.
Bu türde kubbeli ve revaklı harem avlusu ilk defa üç şerefeli camide uygulanmıştır. 22 adet kubbesi vardır. Bu model sonraki camilerde örnek olmuştur. Üç şerefeli cami hep cümle kapısıyla anıla gelmiştir. Cümle kapısı şadırvan bahçesinden camiye girişteki orta kapıdır. Revaklı avluya bakan bu taş kapıda mermer işlemeler öne çıkar. Mukarraslar geçiş öğesi yan girintilerin üst bölümlerine yazıların arasındaki kıvrık dal ve rumeliler göze çarpar. Caminin kıble yönündeki iki mezarlıkta o dönemin 1666-1875 ileri gelen vali, müderris, müftü, paşa, subay, kadı, tüccar gibi zatlar bulunmaktadır. 195 adet mezar taşı mevcuttur mezarlıkta. Edirne'de 1752'de büyük bir deprem olmuş ve üç şerefeli camide hasar görmüştür. Bu depremde oluşan hasar Padişah 3. Mustafa tarafından 1764 yılında o dönemin hassabaş mimarı Hacı Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. Evliya Çelebi Seyahatnamesi Üç Şerefe'den bahsederken caminin tam bir çiçek bahçesi içinde olduğunu, bu çiçeklerden toplanan demetlerin saflar arasında konulduğunu anlatmaktadır. Ayrıca kış aylarında caminin şadırvanından sıcak su aktığından bahseder. Edirne Üç Şerefeli Camii geçmişte farklı yapılarda tek tek uygulanmış bir takım unsurların kendi bünyesinde yeni bir anlayışla kaynaştırırken kendinden sonraki giderek klasikleşen Osmanlı mimarlık anlayışına bir başlangıç oluşturmuştur. Koşmayın.
Melis. Buraya gel. Çocuklar. Buraya gel. Şşş. Şşş. Melis. Gel buraya. Bahar. Gel buraya. Gürültü yapma. Annenin yanına git. Annenin yanına git. Şerefeli Camii'nin.
Yaş bitti. 1, 2, 3, 5. Ablam yaş bitti.
Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz.
Sinan gel buraya. Sen nereye kaçıyorsun?